Şu an <clears throat> DM'ye girdim, girmez olsaydım. Gerçekten girmez olsaydım. Zaten bütün sinir sistemim bozuk. Zaten çok hastayım. Ha, yerimden kıpırdayamıyorum. Bir de gerçekten bu insanların mobbingleriyle uğraşıyorum. Bütün haber siteleri, bütün ama haber siteleri benim haberimi yapmış. Evet, ben dava sürecindeydim. O yüzden konuşmuyordum ama yani sizce nasıl bu duyuldu? Bir düşünün bakalım. Bunu kim haber yaptırdı? Bunu bir düşünün bakalım. Ben nasıl ayrıca başörtülü bir insana hakaret edebilirim? Başörtüsünden dolayı benim anneannem. Ya kendi anneannem ya başörtülü bir kadın. Benim ailemdeki birçok insan başörtülü. En yakınım olarak düşün, anneannem başörtülü. Nasıl böyle bir şey olmuş olabilir? Yani bir davayı kaybettin diye gerçekten onu yapmış mı oluyorsunuz ya? Ne insanlar ne davalar kaybetti. Bir şey, yani bir davayı kaybetmen gerçekten onu yaptığın anlamına gelmez. Anlıyor musunuz? Yani gelmez yani, zaten şu an konuşacak halim de yok. İstediğiniz kadar hakaret edebilirsiniz. İstediğiniz haber sitesine verebilirsiniz. Zaten vermediğiniz haber sitesi kalmamış. Ben 7 yıldır bu sosyal medyada varım. Belki binlerce haberim yapıldı. Ama bir haberimin her sitede yapıldığını hiç görmemiştim ben. Yani maksimum 2-3 sitede birden yapılıyordu o haber. Ama nedense şimdi Türkiye'deki bütün haber sitelerinde yapılmış. Demek ki bu para verilip de yapılan bir haber. Yani bunu lütfen biraz düşünün ya. Bir şeyin eğrisini doğrusunu düşünün ya. Ayrıca ben anneanneme her zaman yanımda olduğunda her zaman burada paylaşan bir insan. Benim anneannem başörtülü ya. Ben nasıl başörtülü bir insana hakaret edebilirim ya başörtüsünden dolayı? Allah aşkına elinizi gerçekten elinizi vicdanınıza koyun. <coughs> İlk önce bir <coughs> eğrisini doğrusunu tartın. Ondan sonra birilerine hakaret edin. Yani ayrıca istediğiniz hakareti de edin. İnanın hiç umurumda değil. Zaten hani nefes alamıyorum. Hastayım. Bir de bunlarla açıklayacak gücüm inanın yok. Ben şu anda sadece iyiye odaklanacağım. Bunca hakaret edenin dışında o kadar güzel mesajlar atan, o kadar yanımda olan, o kadar destek olan, biz seni biliyoruz Melis, biz seni biliyoruz Melo diyen o kadar güzel mesajlar aldım ki. Hele ki bir sürü tesettürlü kardeşlerimden o kadar güzel mesajlar aldım ki. Allah yar ve yardımcınız olsun inşallah. Bu bir şey bilmeden konuşup hakaret edenlere de hakkımı helal etmiyorum. Gözünüzle görmediğiniz bir şeyi nasıl varsayabilirsiniz onu da bilmiyorum ama ben bu destek olan bütün kardeşlerimden, arkadaşlarımdan ben takipçi demek istemiyorum şu an gerçekten onlara. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Allah yar yardımcınız olsun inşallah. Valla çok açık ve net bir şey söyleyeceğim. <clears throat> Benim şu hayatta sadece ailem diyebileceğim bir iki kişi var zaten hayatta kalan. Onların üzülmesinin, onların canının sıkılmasının dışında hiçbir şey umurumda değil. Zaten arkadaşlıklara, dostluklarınıza inanmıyorum. Yok abi kardeş, yok dostum, yok kardeşim, yok bacım. Hiçbirinize inanmıyorum. Hiçbir şeyinize inanmıyorum. Yok ben seni korurum, yok ben... Ya benim sizin beni korumanıza zaten benim ihtiyacım yok. Benim ekmeğim suyum zaten sizden gelmiyor. Bir başım sıkışsa kapınızı çalamayacağımı çok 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 iyi biliyorum. Şu hayatta dostum diyebileceğim de nadir bir iki kişi kalmıştır. Bir tek onlara inanıyorum. Onun dışında hiçbir şeye inanmıyorum. Yani hiçbirinize inanmıyorum, güvenmiyorum. Bir anlar mısınız şunu? Yani o dostluk sizin sandığınız gibi bir şey değil ya. Vallahi gerçekten dostluk sizin sandığınız gibi bir şey değil. Yani ne yaptınız ki benim için? Ne yaptınız yani? Ama ben birinin bir zor günü olduğunda her zaman yanına koştum. Kendisinin olmasa, bir yakınının zor günü olsa yine koştum. Özel günü olsa yine koştum. Ama siz benim için ne yaptınız ya? Ne sanıyorsunuz kendinizi gerçekten bu kadar? Ya da şunu sorayım, beni gerizekalı falan mı sanıyorsunuz? Gerçekten beni gerizekalı falan mı sanıyorsunuz? Arkadaşlar karşınızda sizin ilkokul terk bir insan yok. Yani siz neden bu kadar benim zekamı küçümsüyorsunuz? Hayırdır yani, neyin peşindesiniz? Yani gerçekten haddinizi ve yerinizi bilin. Benim hiçbirinize bir ihtiyacım yok. Çünkü ihtiyacım olsa da yanımda olmayacağınızı biliyorum. O yüzden boşa tatava yapma. Yani sanıyorsunuz ki herhalde ben bu zamana kadar sustum ya, hiçbir şey demedim ya. Melis aptal, gerizekalı Melis. Fark etmiyor. Bizim onu gerçekten dostum, bizim onun gerçekten dostumuz olduğunu sanıyor falan mı sanıyorsunuz? Arkadaşlar ben hiç her şeyi görüyorum. Ben sadece he canım he, tamam canım he, tamam canım yapıyorum sadece. He de geç yapıyorum yani size. Ben sizin hiçbirinizin benim dostum olmadığınızı biliyorum zaten. Yani biliyorum bunun. O abilik kardeşliklerin, o bacılık yeğenliklerin, ondan sonra o dostum dostum, abim abim, kardeşim kardeşimlerin hepsinin yalan olduğunu biliyorum. Ne iyi bir günümde yanımda oldunuz, ne kötü bir günümde yanımda oldunuz. O zaman siz benim dostum değilsiniz. Ben susuyorsam insanlara olan saygımdan ve hadi geç yapmak için susuyorum. Ama artık gerçekten bıktım, usandım. Benim hiçbirinize ihtiyacım yok. Yani gerçekten bugün artık benim galiba patlama günüm. İçimde ne varsa söylemek istediğim bir gün. Çünkü bu zamana kadar sus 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 bir şey kazanmadım. Konuşunca da bir şey kaybetmem. Artık gerçekten konuşacağım ya. Ben bıktım sizin bu riyakar hallerinizden ya. Vallahi bu iki yüzlü hallerinizden, bu sizin böyle karşıma farklı, arkamdan farklı konuşmalarınızdan gerçekten bıktım, usandım.
Bir bakın ya. Yani şöyle bir durum bakın. Ben Melis için ne yapmışım? Hiçbir şey abi. O zaman hayırdır? Yani bir ne yapmışım diye bir düşünün ya. Ben sizin böyle yalandan sevgi gösterilerinizi falan tahammül edemiyorum artık. Yalandan laflarınıza, sözlerinize tahammül edemiyorum artık. İğreniyorum yani hepinizden. Kusacağım yani, anladınız mı? Yani lütfen ya. Bir iki yani beş parmağın beşini doldurmayacak kadar az insan bıraktım hayatımda. Gerçekten şu bir iki kişiye gerçekten dostum olarak inanıyorum, güveniyorum. Onun dışında hiçbirinize inanmıyorum, güvenmiyorum. Beni salın. Benim ayrıca şunu da söyleyeyim. Benim gazetelerde çıkan zaten manşet manşet yazmışlar. Hiç önemli değil. İlk sayfalardayım. Hiç önemli değil. Ama benim gazetelerde çıkan haberlerim de benim internet sitelerinde çıkan haberlerim de sadece ve sadece beni doğuran annem ve okutan büyüten babamı ilgilendirir. O da biyolojik babam değil zaten. Benim manevi babamdır. Sadece o iki kişiyi ilgilendirir. Onun dışında size halt yemek düşer. Anlatabiliyor muyum? Siz kimsiniz ya? Hayırdır ya? Beni siz mi okuttunuz, büyüttünüz, bu yaşa getirdiniz? Hadi bakalım. Annemi son olarak da şunu söylemek istiyorum. Annemin de dediği gibi insanlar kırılmasın diye bu zamana kadar kendimi kırdım. Ama artık öyle bir dünya yok. Kim ekmeğini kiminle bölüşüyorsa en çok onu seviyordur. Siz demek ki ekmeğinizi kimle bölüşüyorsanız en çok onu seviyorsunuzdur. O yüzden gereksiz kalabalık yapmayın. Gereksiz bekleme de yapmayın. Hadi canım. Siz şöyle şöyle şuradan şuradan uzaklaşın hayatımdan. Zaten şöyle çok az kişi takip ettiğim çok az kişi kaldı. Onların da yarısından çoğunu eleyeceğim. Onların da yarısından çoğunu takip etmeyeceğim. Çünkü ben sizin yüzünüzü bile görmek istemiyorum. O yalancı yüzünüzü görmek istemiyorum. O riyakar, o böyle canım canım yüzünüzü görmek gerçekten istemiyorum. İstemiyorum ya. Ne iyi günümde olursunuz ne kötü günümde olursunuz. Boş, boş bir kalabalıksınız siz benim için. Boş bir kalabalıksınız. İnanmıyorum, güvenmiyorum ve sevmiyorum sizi. Tiksiniyorum artık sizden. Ve son bir şey rica etmek istiyorum. Son diyorum, son diyorum ama aklıma yine bir şey geliyor. Zaten yani fiziksel olarak çökmüş durumdayım. Yani bugün bu olanlardan edenlerden sonra da artık mental olarak da çökmüş durumdayım şu anda. Çünkü yani insanın başına gelebilecek en büyük, en kötü şey haksızlıktır. Olsun yani ama sadece şunun altını çizmek istiyorum. Arkadaşlar, kimse beni korumasın ne olur. Benim kimse tarafından korunulmaya ihtiyacım yok. Lütfen kendinizi hayatınızdaki kadınlardan koruyun mesela ilk olarak. Yediğiniz boynuzlardan koruyun mesela ilk olarak. Ondan sonra kendi namusunuzu koruduktan sonra bana sıra gelir, olur mu? Yani Ben kendi namusumu da kendim korurum. Kendi ismimi de kendim korurum. Siz hiç dert etmeyin. Siz kendinizi korumakla bu işe başlayın.